Evet sevgili İnegöllüler, iyi akşamlar diliyorum. Yine bir perşembe klasiği olan Orta Saha'da birlikteyiz. Evet, Kanal İnegöl, Haber Yorum ve Büyükşehir T V'nin ortaklaşa yayını olan bu Orta Saha programını bu akşam da konukları var. Evet, konuklarımız kim? Hemen sağımda bulunan Kafkasspor Başkanı Sayın Sabahattin Ordu. Her zamanki gibi programımızın yine yorumcusu Orhanespor Teknik Direktörü Sayın Köksal Demiral. Evet, biliyorsunuz uzun bir süreçten sonra, pandemi sürecinden sonra diyelim, amatör liglere ara verildi. Hatta profesyonel liglere de verildi. Verildikten sonra bir karışıklık oldu. Ee, Kafkasspor'un son maçı vardı. Galibiyet alsaydı, yanılmıyorsam öyle değil mi? Yani galibiyet alsaydı e, belki de ilk iki takım olarak playoff'lara kalacaktı. Ama öyle olmadı. Ligler ertelenince bu sefer bir e, Bursa ile canlı, futbol ile canlı bir program yaptı kendi adında. Bir planlama yaptı. Bazı kulüpleri çıkardı, bazı kulüpleri çıkarmadı. Diğer kulüplerin itirazları oldu. Kafkasspor da tabii ki bu süreçte hep itirazlarda bulundu. Kendileri dosyalarla gittiler. Futbol Federasyonu'na bulundu. İşte amatör işlerden sorumlu başkan yardımcısı Ali Düşmez'e gidildi. Ve en sonunda da bu Kafkasspor kendi hakkını hem sosyal medyadan aradı, yani e, hakkını aradı, hem de her türlü e, spor camiasının içinde olan futbol adamlarıyla birlikte e, bu kozlarını kullanarak en sonunda Bal Ligi'ne çıktı. Çıktı çıkmasına ama maçlara da başladılar. Maçlara başlamadan önce e, onu söyleyeyim, antrenmanlara da başladılar. Antrenmanlara başladılar ama yine bir karar çıktı ve maçların Ekim ayına kadar oynanmayacağı söylendi. O da var, biraz sonra okuyacağım. Ali Düşmez'in bir karar var. Türkiye Futbol Federasyonu'nda yapmış olduğu açıklama var. Ekim ayında tekrar bu pandemi sürecinin iyi gidip gitmediğine bakarak ve tekrar baktıktan sonra da e, Aralık ayında gündeme, Kasım ya da Aralık ayında tekrar gündeme getirilecek. Ocak ayında oynatma ihtimalleri.
olacak diye böyle bir e, durum söz konusu oldu. Evet. İnegölspor'u bahsedelim. Hemen oraya girelim. Hocamla birlikte sezonun ilk maçını yaptı. Evinde Zonguldak Kömürspor'la sıfır sıfır berabere kaldı ve bir puanla ayrıldı. Galibiyeti, özellikle ikinci yarıda galibiyeti kaçıran taraf oldu diyebiliriz. İzlediğimiz kadarıyla e, bir bahis sitesi vermişti bunu. Bu maçı sessiz bir teyyare diyelim bunu. Sessiz teyyare içerisinde e, maç anlatımı yok, bir şey yok. E, uzaktan bir çekimle futbolcuları dürbünle görme imkanın da olabilirdi. Televizyon ekranına, böyle bilgisayar ekranına e, getirdiğiniz zaman bir dürbünle görme ihtimaliniz vardı. İşte böyle bir süreçte e, kulüplere verilecek tabii bir ücret var. Her canlı yayını alındığında e, doksan beş bin lira bir ücret verilecekmiş. E, ama canlı yayına alınmadıktan sonra tabii ki o ücret verilmeyecek. Bütün hakları kendileri aldıkları için yerel kanallar maçları veremiyor. Radyo veremiyor. Biz radyodan vermeyi düşünüyorduk. E, veremiyor. E, onun için de e, mağdur olanlar da taraftarlar ve o e, ilin e, halkı ve ilçenin halkı diyelim. <clears throat> Evet hocam, hemen İnegölspor'a gelelim. Daha sonra amatör futbolu da çok farklı bir şekilde e, Kafkasspor'la ilgili bu süreci takip edeceğiz. Siz maçı izlediniz mi?
Ben maçı çok fazla izlemedim ama basından takip ettiğim kadarıyla zaten hafta içinde hoca ile beraberdik burada. Hoca da diyordu zaten ilk maçların hani şey olacağını, çünkü iki takım da hazır olmadığı için ilk maçlar zor geçeceğini söyledi.
Evet.
İki takım da yeni takım. Çünkü hem Zonguldak Spor, Zonguldak Kömür hem İnegöl Spor çok transfer yaptı. Çünkü iskeletleri kalmayan iki tane takımdı. İki yeni takım sayılırdı. Tabii İnegöl Spor kendi ev evinde oynadığı için saha avantajını kullanamadı desek yeri vardır ama tabii İnegölspor'un da burada sorunları vardı. En azından hazırlık döneminin çok az çok az yapıldığını, hani hazırlık dönemini geçiremediklerini, takımın daha iki üç haftaya da zaman olduğunu söylüyordu hoca. Hoca kendi söylediklerinin arkasındaydı zaten. Maçta öyle geçti. Fakat Zonguldak Kömür'den daha iyi oynadıklarını basından takip ettiğimiz kadarıyla İnegölspor daha iyiymiş. Fakat girdi pozisyonları değerlendiremeyince futbolda zaten futbolun meyvesi gollerdir diyoruz. Eğer gol olmadığı zaman da zaten seyircisiz de oynanan bir maç. Orada işte Yönetim, yöneticiler, gazetecilerle birlikte maçı çok az taraftar, hani yetkili kişiler izledi maçı.
Evet.
Ama İnegöl ne olursa olsun kendi evinde kazansaydı iyi olurdu. Maç, en azından sezona üç puanla başlamak takım için avant, hem moral açısından iyi olurdu hem takıma bir güven gelmiş olurdu ama olsun. Bir puan da kötü bir puan değil çünkü takım yeni, yeni transferler var. Takıma daha uyum sağlayamayan oyuncular var. Bir de takımın kondisyon yönünden de eksikleri vardı. Hocanın dediğine göre hani konuşuyoruz.
Evet.
Hani yeni bir takım olduğu için çok fazla hani böyle İnegölspor'un kötü bir imaj bıraktığını düşünmüyorum. İnegölspor tabii hafta ilerledikçe, oyuncular da birbirlerini tanıdıkça İnegölspor daha iyi olacaktır. E, bugün de basında okuduğumuz kadarıyla hem yöneticiler de bunun arkasında duruyorlar. İnegölspor iyi yolda diyorlar. Tabii bu iş süreç maçtan oynanacağı zaman gösterilecektir. Belki ilk maçta Kömürspor, İnegölspor'un ayarında bir takım mı onu da çok iyi söyleyemiyoruz. Çünkü onlar da tabii sahaya çıkan bir takım. Seyircisiz oynanan maçlar zaten ya doğru öyle.
Evet, yani ma- maçı da izleyemedik zaten hocam. Yani o kadar kötü bir çekim vardı ki. Yani iki takımın da nasıl bir takım olduğunu göremedik.
Ya orası da var.
Ama e, anladığım kadarıyla Abdülkadir'le Erdem'in, Beşiktaş'tan gelen Erdem'in sakatmış, daha sonra oyunu aldı ve onların bir hareketliliği oldu.
Ya oyuna girmedi.
Onlar girdikten sonra hücum yönü çoğaldı takımın. E, çoğalınca da e, İnegölspor pozisyonları bulmaya, özellikle ikinci yarıdaki oyunu umut verici.
Pozisyonlar tabii ya yeni takım sayılır. Çünkü bu takıma da biraz zaman ihtiyacı var. Çünkü oyuncuların birbirini tanıması, kondisyonun hani oyuncular üzerinde sağlanması, bu süreç tamamladıktan sonra İnegölspor üç hafta sonra burada her türlü değerlendirme yapabilir. Çünkü o zaman anlarız ki İnegölspor iyi yolda mı, kötü yolda mı, İnegölspor hedefi kovalar mı, kovalamaz mı? O zaman İnegölspor hakkında bir şeyler söyleyebiliriz. Gerçek hani bir de takımı da tanımak lazım, takımı izlemek lazım.
Evet.
Şimdi böyle seyircisiz maçlar sanki idmandaki antrenman maçı gibi kimseye bir zevk vermiyor. Ne hoca zevk alıyor, ne futbolcular, ne basın, kimse zevk almıyor. Ama süreç böyle devam ediyor. Çünkü bir sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Bu pandemi olayını bir an önce atlatmak için hani nasıl biter, nasıl gider onu da bilemiyoruz. Ama bu sene herhalde böyle ilk yarı seyircisiz oynanacak gibi gözüküyor.
Evet.
Artık bu işlere böyle seyircisiz futbola alışacağız herhalde. O gözüküyor. En azından oyuncular da kendilerine biraz daha dikkat ediyorlar. Çünkü onlar da korkuyor. Çünkü onların da
Hocam Almanya'da bizden daha çok ölüm var. Bakıyoruz hala da e, sayı bizden fazla. E, ama geçen hafta maçları başladı. Baktım seyircili. Yani yüzde yirmi oranını koruyorlar.
yüzde otuz seyirci alıyorlarmış.
Evet, alıyorlar. E, baktım. Ya o zevki
Ya belki bize de
Aslında alınabilir yani şimdi.
farklı oluyor ya.
ya mesela bu akşam Şampiyonlar Ligi var. Onda da yüzde otuz kota koymuşlar, seyirci alacaklar.
Bayern Münih e, Sevilla maçı.
Evet, oraya da hani seyirci alacaklar.
Evet.
Ya futbolun meyvesi bence de hem seyirci. Çünkü seyircisiz futbol oynanmıyor.
Tabii ya.
Yani zevk almaz, kimse almıyor.
Şimdi diyorlar bize dışarı ya amatörleri şey ya nasıl oynatacaksın seyircisiz? Gene etraf apartman dolu bilmem ne.
Amatörleri zaten koruyamazsın, o pozisyon yok.
Orada çıkacak adamlar oralardan.
Ne kadar seyircisi desen amatör maçlar izlenir, seyircili izlenir.
Tribüne sokmaz, mecbur yanlardan izlenecek.
İzlenir. Öyle olacak yani. E, Cumartesi de şey maçı var. Gümüşhane deplasmanı var.
Evet.
E, çarşamba yine burada maçımız var. E, Sarıyer'le.
Ya şimdi İnegölspor şu üç haftayı en az zayiatla götürmesi lazım.
Aslında avantajlı bir e, kura çekti aslında.
Yok.
Yani üç maçın ikisi e, on gün içerisinde İnegöl'de oynayacak.
Ya içeride de şimdi takım hazır değil. Baktığın zaman takım hazır olmadığı zaman, ya şimdi takım hazır olmadığı zaman şu üç maçta ne kadar az zayiatla kurtarırsan İnegölspor için iyi.
E, hocam öyle dedi ya, antrenman yapamadık işte.
Ama eğer bu maçlardan puanlarla dönerse, mesela diyelim Gümüşhane'yi yendin, içeride Sarıyer'i yendiğin zaman yedi puanla başladığın zaman ister istemez takım bir havaya girer ki bir çıta yükselir.
Tabii canım, üstte, üstte kalırsın.
Futbolcuda bir güven gelir. Ondan sonra bundan
O arada eksiğini de tamamlarsın hocam. Transfer de yapabilirsin. Yani ayın beşine kadar sürüyor. Ekim'in beşine kadar transfer.
ya sürüyor hocanın dediği gibi daha iki tane üç tane oyuncu
Bir, bir orta saha aldılar Sakarya'dan. Bir de savunmada bir oyuncu istiyorlar.
işte evet savunma bir oyuncu bir. Ya İnegölspor'un çok fazla transfere ihtiyacı yok gibi. Şimdi on tane zaten transfer yapıldı. on bir tane.
E, o kadar. Yani gençlerle devam. Hoca dedi zaten gençlere değer vereceğim.
E zaten bu sene de hedefte konulmamış zaten. Baktığın zaman ne yönetim tarafından bir hedef var ne hocada.
Evet. Olursa yukarıda.
Olursa devam edecekler. Olmazsa da bu seneyi böyle götürmeye çalışıyorlar. Çünkü pandemi, yani bütün takımlar için bu geçerli. Çünkü çıta da düştü. Hani futbol kalitesi de çok yerlerde şu anda. Hani böyle beklenen bir kalite yok. Ne kadar hani eskiden eleştiri çok olurdu. İyi futbol oynanıyor veya oynanmıyor. İşte kötü oynuyoruz, şu oluyor bu. Ona kimse görmediği için eleştiremezsinler. En azından basın biraz eleştirir de içeride olduğu zaman bizim basında eleştirmez yani. Çok fazla İnegölspor'u vuracak gibi durmazlar. İnegölspor her türlü moral veriyorlar.
Ya bu saatten sonra
He, bundan sonra da zaten
benden başka vuran olmuyordu da ben de bıraktım artık.
yok, zaten vurma değil. Aslında gerçekleri söylemek lazım. İş olsun diye illa o mutlu olacak diye neyi görürsen onu söyleyeceksin.
Yok yani şu an ne yapacaksın? üç, üç, üç dört üç dört senedir şey yapmadım zaten, biraz böyle baktım borçlar, harçlar bilmem ne yapsın, gelen bir şeyler ödemeye çalışıyor. Nasıl eleştireceksin şimdi?
Yok, eleştirmeyeceğim.
Şimdi Kafkasspor şimdi bölgesel lige çıktı. Ben nasıl diyeyim ya bu oyuncu yaramaz, şu o, parasına göre adam alıyor. Yani şu an şu süreçte herkes kendi karnını doyurmaya çalışıyor yani. Nasıl diyeyim şimdi bu oyuncu yaramaz niye aldınız deme şansımız yok diyemem.
Ya,
Yani bunu da söylemek lazım yani.
ya zaten hani vallahi süreç çok zor. Şu an mesela Para toplamak da zor. Mesela dışarı çıktığın zaman nasıl gideceksin?
Onu şimdi başkana soracağız acaba.
İşlerin...
Kafkasspor Bal Ligi'ne çıktı, maliyetleri arttı. Süper amatör için takım kurdular. O oyuncuların belki çoğundan vazgeçtiler. Bu sefer dışarıdan daha tecrübeli oyuncularla. Amaç nedir? Ligde kalmak. <clears throat> Öyle değil mi? Bitirelim İnegölspor'u, hemen şeye geçeceğiz.
Şimdi <clears throat> ben tamam İnegöl, <clears throat> İnegölspor için de bunları söylemek istiyorum.
Daha sonra gene devam edeceğiz. Hep birlikte.
Çünkü İnegölspor'un daha zamana ihtiyacı var. İnegölspor iyi yolda diyorlar. Mesela hocanın da dediği gibi, yönetici, yönetim kurulu arkadaşlarının da söyledikleri gibi iyi yolda. Bakacağız, göreceğiz. Bundan sonraki maçlarda izleme fırsatımız olursa daha yakın hem oyuncular hakkında burada seyircilerimize bilgi veririz. Hem İnegölspor hakkında daha böyle ayrıntılı bilgiler veririz.
Evet.
Herkesin gönlünü rahatlatırız. Hani en azından beklenenleri söyleriz. Çünkü biz gördüğümüzü söyleriz. Hani işte kimsenin mutlu olacağı gibi değil de gördüğümüzü söyleriz. Varsa hata söyleriz.
Evet.
Başarılıysa zaten başarısının olduğunu her yerde söyleriz. Biz öyle objektif olarak bakarız olaya. Gerçekleri söylemeye çalışırız.
Evet. Evet. Sayın Sabahattin Ordu. Kafkasspor zorlu bir sürece girdi. Bal Ligi'nde e, çok sıkıntılı günler de geçirdiniz. E, playoff maçları oynanmadan direkt takımları aldılar. Maçlar bitmedi daha doğrusu. Ligi sonu, sonuçlandırmadan e, bazı takımları aldılar. Böyle bir süreç yaşadınız ki o süreçte tabii hocam da biliyor, dahil oldu bazı e, konularla ilgili. Ondan sonra yani nasıl bu duruma geldi bu takım? Nasıl geldi? Nasıl getirdiniz buraya kadar? Yani bu süreci nasıl tamamladınız?
Öncelikle Haber Yorum ve Kanal İnegöl'e teşekkür ederim buraya davet ettiğiniz için. E, Playoff'ta e, aslında biz e, Duaçları maçı kalmıştı son maç ama biz şey olarak playoff'taydık yani.
İkideydi. İki, iki, üç.
İlk iki yani tescil edildiğinde playoff'taydık.
Playoff'taydınız.
Playoff hak etmiştik
Yani o
Garantilemişlerdi zaten.
yani. Bir be,
maçı oynamadan önce garanti miydi?
Oynamadan bile garanti.
tabii şey hani tescil edildiği an playoff'taydık yani.
Hı.
Beraberlik yetiyordu bize ama e, ligi bitirdikleri için e, otomatikman playoff, playoff'ta kaldık yani.
Tescil ettiler. Siz de oradaydınız playoff'ta. Evet. Acaba oynanacak mı, oynanmayacak mı playoff?
Playoff'ta he, oynanacak mı oynanmayacak mı derken oynanmayacak dediler. E, bu sefer dört tane takımı çıkardılar. İki tane üç gruptan e, bir ile ikiyi, öteki gruptan iki ile üçü çıkardılar.
Evet. Evet.
Gürsülü Kafkasspor boşta kaldı.
Boşta kaldı.
E şimdi e, biz de dedik ki kardeşim bu böyle olmaz. Yani haksızlık. Top oynatmıyorsunuz. Maç yaptırmıyorsunuz. Hiç olmazsa bir e, kura çekin.
Kime çıkarsa.
Çünkü kim çıkarsa hani biz ona razıyız. E, çünkü ben playoff'u hak etmişim.
Evet.
Playoff'tayım. Playoff'ta e, ligi birinci bitiren de
Bir gruptan iki takım çıktığı için siz çok itiraz ettiniz değil mi? Mesela Görükle İpek'le Gemlik ve
ya ondan itiraz ettik ama hocam şimdi bir de diyorum ya Talimatnamede playoff şey, ligi birinci bitiren de ikinci bitiren de playoff oynuyor.
Aynı şart tabii.
Yani playoff'ta şartlar eşit. Sıfır puanla başlıyoruz hepimiz yani.
Tabii. Aynen.
E biz buna itiraz ettik. Yani biz de aynıyız. E üstümüzdeki de aynı.
E bir de e, hiç şeyde olmayan takımı, üçüncü sıradaki takımı galiba attılar.
İtiraz
Ya şimdi
O
ya puanları eşit diye ona etkisi.
puan eşit. Puanlar eşit.
O şeye bakarsak
Avarajlar eşit olduğu için mesela Vefa ile Görüklü İpenk oradan bir gruptan iki takım çıktığı için Kafkasspor'un biraz da oraya çok
yani attıkları goller, aralarındaki maçları yapmışlar. Hepsi eşit miydi?
eşit de o eşit.
eşit, evet.
Pozisyon öyle olduğu için bir
Eşit o.
Şansa bak.
de o grupta şeyi almadılar. Kestel Spor'un cezalı olduğu için.
Cezalı olduğu için o birinci zaten otomatik, otomatikman şey oldu.
Evet.
iki ile üçe geçti.
Oradan zaten Kafkasspor'un çok bir de bu
Onları da anlayamadım Kestel Spor'u şimdi. Bak geçen sene lige katılmıyorsun. Geliyorsun burada şeye katılıyorsun.
Süper Amatör'e katıldılar.
Ondan sonra yeniden çıkıyor. Ben istiyorum. E nasıl istiyorsun ya kardeşim?
Şimdi itiraz ediyorlar yani evet, değişik.
Böyle bir saçmalık var mı ya? Niye çıkmıyorsun o zaman Bal Ligi'nde kardeşim?
Oynamadılar zaten bu Balgın.
He, niye çıkmadın? O kadar oyuncuyu elindeki oyuncuları bıraktın. Evet Sayın Ordu.
Ondan sonra işte itiraz ettik. Resmi de, hukuki de, hukuken de şeyimizi aradık biz. Bütün şeylerimiz hazırdı. Avukat arkadaşlarımız var bizim yönetimde. Aradan belli bir zaman geçti. Dediler tamam yeni bir şey yapacağız, düzenleme yapacağız. Öyle olmayacak. İkinciye gene tek karar açıkladılar. Gene biz yokuz.
Yine yoklar.
Gene yokuz. Bu sefer biz dedik yani bu böyle olmayacak. Artık belirli bir mercilere, e, gereken yerlere biz e, aramalarımızı yaptık.
Evet.
Şeylerimizi yaptık. Onun sonucunda da e, Ali Nur Başkanımıza, Ali Nur Başkanımıza buradan çok teşekkür ediyorum. Yani sadece bize değil, Gürsu Spor dahil. E, bir de Ali Nur Baş devreye girdi.
Yani devreye e, siyasetleri, belediye başkanlarımızı onları soktunuz.
Evet, e, belediye girdi, soktu.
Tabii milletvekilleri falan. Tabii ki sonuçta Bursa futbolu için evet.
Soktu. Hakkımız olan. Hakkımız olan yani hakkımızdı. Katıldık yani.
Bir de şey vardı mesela Kafkasspor'un şöyle bir haklılık payı vardı. Ee, İstanbul'dan on takım aldılar. Şimdi Bursa,
İstanbul'dan on altı takım aldılar.
Yani
evet, bir daha artı on takım mesela böyle değişik çok fazla alındı.
şampiyon olanların dışında diğerlerini de aldılar.
Playoff'a kalanların hepsini şey aldı, bala aldılar.
Hepsini aldılar.
Bizim de öyle bir hakkımız var.
İzmir, İzmir grubunda bir sıkıntı vardı. İzmirliler dedi ki biz çıkmayacağız. Onları da aldılar en sonunda.
Kütahya'da da aynı almışlar bir sürü oyun.
Kütahya'da üç yüz dört yüz bin nüfus var, üç tane takım aldılar.
Şimdi Kafkasspor bir de başkan onu soracağız. Asakefe ile biraz sıkıntı yaşadılar. O süreci de başkan anlatırsa barıştınız mı?
Neden o neden o sıkıntı yaşandı?
Ne oldu?
Sahi bayağı bir
Ah.
Osman Osman Kılıç'la aranız nasıl oldu?
sıkıntılar. Yani ben sosyal medyadan
Ya kötü değil tabii de.
Değil mi?
takip ettim. Çok fazla girmedik. Olaylara girsek çok farklı şeyler de oluyor da bazen onun için. Baktık hep e, sizin camiadan, e, gerçi siz de Gürsullar'da da aynı bir sıkıntı yaşandı.
Yok yok Gürsu ile beraber hareket et, etti Kafkasspor.
He, hareket ettiniz.
Bir de
Onları da gördüm. Onlar da çok Bağrındalar yani.
Beraber hareket ettik, evet.
Evet, beraber.
Yani
O ara işte biraz herhalde başkanla A S K F başkanıyla aralarında bir sıkıntı yaşadılar. Bilmiyorum, şimdi düzelmiştir inşallah.
var biz oraya girmesek <laughs> hocam
Osman Kılıç'la aranız iyiymiş şimdi.
Yok yok hani şu olarak da girmeyelim hani
ya.
Evet.
yine hani orada süreçte yaşadınız da hani en azından evet orada mesela Osman Kılıç da ya, karar veremiyor.
Sıkıntılı, sancılı bir süreç yaşadık hocam yani.
Ama birbirine anlatamam.
Karar veremiyor ama bize anlatamadı yani. Bize bir toplayıp, altı tane takımı toplayıp bize anlatmadı yani.
Bunlar evet.
Sıkıntı esas bu.
Evet. As, evet.
Yani çıkarıyorsun, başkansın sen, diyorsun ki e, dört takım çıktı, Kafkas Kürsü ya. Ya açıklamasını da yapmıyorsun. Sağdan soldan dedikodu duyuyoruz.
O zaman üzülüyor.
E insan yani ya arayıp söyleyebilirsin yani.
Şimdi o süreç yaşandı zaten asıl.
Veya altı tane takımı toplarsın, değerlendirirsin, konuşursun.
Evet.
O zaman dersin ki hak verirsin. Hiçbir şey hiçbir şey söylemedi yani.
Şimdi o aralar mesela Osman Kılıç'la biz böyle görüşüyorduk. Osman abi dedi ki